Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Gene arkadaşım <laughs> İbo ile oynayacağız yani.
Ben sattım bu.
<laughs> İşte sattım İbo. İşte arkadaşlar neyse. Onun oyununu oynayacağız bugün. Onun oynayacağı oyunu oynayacağız arkadaşlar, evet.
Bak sen dedin. Bu benim sorunum değil.
Dostum işte taş kağıt makas yaptık.
Ya, yapacak bir şey yok ama.
Sen kazan işte. Aha bak. Bir dahaki geleceğin sırada bak beraber oyun ben seçerim ama bir dahaki geleceğin sırada. Sen neredesin şu an?
Şimdi oyunun amacını sana anlatmamı ister misin?
Lan orayı kapma, oraya kapma, oraya kapma, ben kapacağım lan, oraya ben kapacağım lan.
Orayı zaten ben önceden kaptığım için. Şimdi bak, senin bir tane hayrin var veya fark etmez.
Şuraya kapacağım oğlum. Şu, aha şura boş, şura boş, şu kırmızı yer boş.
Senin bir tane yanında askerin var, tamam mı? Bu asker ne işe yarıyor? Bu asker gidiyor. Sen ne yapmamı, ne yapmasını istiyorsan onu yapıyor.
Tamam sen söyle.
Şimdi ağaca mı vurmasını?
Ordu kontrol, bir dakika bir yazıyor ki. Ordu kontrol simüla simülatörüne hoş geldin. Tamam hoş bulduk. Altın ve deneyim kazanmak için ağaçları kesin ve mobları öldürün. Tamam öldürek hocam. Tamam öldürek hocam. Birliklerinin birliklerin için silah ve zırh satın almak için altınını kullan. Tamam kullanırız hocam. Kullanırız. Çantanız dolduğunda kaynaklarınızı altına dönüştürmek için üsse geri dönün. Yani base'imize geri döneceğiz yani, öyle bir şey istiyorsa tamam.
Her oyunu bildiğim için sıkıntı yok. Benim bu
Envanterinizden düşürerek birliklerinize kılıç ve zırh ver. Tamam anlamadım ama olsun. İyi eğlenceler diyor ho hocamız. Sağ ol öğretmen bey ya da hanım, neyse sağ ol.
Hanım?
Tamam başlıyoruz sanırım. Şimdi burada ana şöyle biraz büyüteyim. Ne kodu Allah Allah.
Burada kod mod diyor. Ben kodları biliyorum ama hepsi işe yaramıyor.
Dur hocam hangi kodlar var mesela? Bir öğretsene bana abi. Belki işe yarar benim için.
Büyük T, bak büyük T üç büyük
Dur dur kodu şey yaptın, kapattın kod şeyi yazın. He tamam kodlar var. Ne kodu var?
büyük T üç.
Büyük T üç.
Bak büyük, bak şöyle gel göstereyim sana.
Göster. Göster be bize. Arkadaşlar İbrahim bize gösteriyor yani. <laughs> Satta bize gösteriyor yani. Dur dur.
Oyunum çöktü şu an yap.
Lan dur benim oyun şey yaptı dur. Benim oyun kasıyor. Dur dur dur.
Gel.
Dur. <laughs> Dur oyun kasıyor dur dur dur. Lan. He tamam düzeldi düzeldi arkadaşlar düzeldi.
Tamam oğlum. Aga benim oyun çöktü.
Oyun mu çöktü? Vallahi mi lan? T büyük T üç mü?
Bak büyük T üç, büyük T üç, büyük T üç. D.
Büyük T kaç kere demem lazım? Kaç kere yazmam lazım? Büyük T üç, büyük T üç, bir kereden büyük T üç.
Evet, büyük T üç.
Bu şekilde mi?
Evet. Tamam.
Bitti mi?
Evet.
Tamam. Göndere mi basayım?
Evet, gönder.
Kod için ödül eklendi diyor. Ne ödülü aldık?
İki.
Birliklerine eşyalar vermek için. Evet. Envanterinize gidin ve öğeyi üstünüze sürükleyin. Sürükleyin he, sürükleyin. Tamam. Nasıl sürükleyeceğiz oğlum, ben bilmiyorum ki.
Şimdi buna diyeceksin ki
Dur el, dur dur.
arkadaşım yapacağın şey şu. Geleceksin, orada çanta var.
Tamam, envanteri buldum sanırım. Bu mu?
Ona dokanacağım.
Üstümdeki şey mi? Şurada bir baksana bir.
Evet, şu turuncumsu parlağımsı bir şey.
Şu turuncu mu?
Evet, turuncu.
He, baktım. Altın bıçak var elimde. Ne yapacağım ben şimdi bunu?
Evet, o sünnet bıçağı şimdi onu alacağım.
<laughs> Ya saçmalama, sünnet bıçağı mı olur? Böyle bıçak mı olur lan? Bir de korkmasınlar kimse. Sünnet öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani sünnet olmamış küçükler varsa.
Sünnet öyle bir şey.
<laughs> Lan korkutma milletin çocuğunu. Lan korkutmasana.
Bana ne?
Ya arkadaşlar valla valla sünnet öyle bıçaklı bıçaklı yok. Valla.
Vallahi değil mi? Çarpılırsın.
<laughs> Yani bilmiyorum da. Yani küçükler böyle
Oh no, babam arıyor dostum.
korkutmayın çocukları millet. Tamam lan. Ordu kontrol simülatörüne hoş geldin lan. Tamam yeter yan.
Alo. Efendim baba.
Arkadaşlar şimdi dostum.
Efendim baba.
Tamam arkadaşlar.
Tamam, ee, ben geliyorum.
Tamam ark.
Hadi geliyorum ben baba.
Ya dostum.
Geliyorum.
Gidiyor mu bro?
Evet, gidiyorum.
İyi dostum, hadi görüşürüz.
Ben çarptım bu.
Hadi dostum görüşürüz. Sattım İbo.
Evet baba.
Arkadaşlar Sattım İbo gidiyor yani. Sattım İbo. Buradan bize ne söyleyeceksin videolara git evine gitmeden önce?
Ha?
Ne diyor?
Ha?
Home mu? İyi. Goodbye. Goodbye İbrahim. Goodbye. Evet. Arkadaşlar gerçekten arkadaşımız gittiği için üzülüyorum yani, evine gidiyor. Ne yapalım? Bu videoyu da elde onsuz çekeceğiz. Neyse arkadaşlar. Oyunu bilmiyorum ama gene de şimdi kodu gönderdik de. Lan tamam yeter, kodu kullandık lan. Tamam arkadaşlar şimdi lan. Event'im bu nasıl? Tamam. Küçük askerimize mi vereceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar lan. Oradan ordu mu geliyor? Ana ordu geliyor. Ha arkadaşlar buradan ordu geliyor. Arkadaşlar.
Ana arkadaşlar bu da boş kaldı zaten. Arkadaşım şuradaydı. Evet. Saddam Hüseyin gitti yani. Aslında gerçekten İbrahim. Korku, korkmayın arkadaşlar yani korkmayın. Bıçak bıçak yok. Tamam bu bıçağı biz ne yapacağız şimdi yani? Elimde değnek var lan. Bir dakika dur dur. Lan gitme askerim gitme gitme. Bir de biz nereye bir de bu ne ağaç lan? Ha bir dakika inventörümü açayım. He anladım. He şimdi bunlar baltalı gidiyor herhalde eşya. Ya tamam Allah Allah yeter biliyoruz artık. Şimdi buna baltalı mı çıkıyor ne oluyor? Tamam artık yeter. Lan başkaları da gelsin seni. Oğlum kasap bıçağı lan. Lan ben peşime ne geliyorum? He ağaç kesecek. Oğlum ağaç kesecek. Kes kes. Ağaçları kes. Oğlum şu da. Bana lan? Bunlar ne? Oğlum arkadaşlar herhalde bunlar balçık biliyor. Odun sıfırda biz değnekle mi? Lan? Değnekle vurdum. Ulan değnekle vurdum arkadaşlar. Abo şu büyük ağacı da vuracağım lan. Abo. Al al. yirmi ağaç. Küçük ağaç. Aa bir dakika balçıkla da vurabiliyormuşuz. Arkadaşlar arkadaşım İbo gitmesine rağmen ana ana öldürebiliyormuşuz. Bunlar bize zarar veremiyor sanırım. Dağılacağım ben bunları. Ben bu ökü o oha bunlar ök, ben bu küzüğe dağılacağım diyecektim. Hayır hayır. Kimse benim savaşçıma vuramaz. Geber geber yesice. Gel gel öleceksin, gebereceksin öküz. Öküz derken şunlar adlar öküz zaten. Sakın. Kimse benim savaşçıma vuramaz. Savaşçıma vuranı ben vururum lan. Sen nesin şöyle? Sen nesin lan? Bak. Obo.
Şunu da gebertelim ya. Tamam arkadaşlar, şimdi ellide elli var. ellide elli mi var lan? Tamam, bir base'imize gidelim. Şunları da böldük. Bu alçıklar çok kolay lan. <laughs> iki saniyede geberiyor. Ana çift evi de yok. Yok edebiliyormuşuz arkadaşlar. Obo. Son bir şu ineği öldürelim. İnek inek. Mö dersin sen. Mö demek dışında hiçbir şey bilmezsin. Dur son bir şu ağacı kıralım. Çok obo abo üstüme çöktü ağaç. Benim savaşım da üstüne çöktü. Tamam şimdi biz bundan... Lan odunlarım nereye gitti? Paraya dönüştü sanırım. Evet. Arkadaşımın yeri kapıldı. Arkadaşlar yani okula da başladı ya, son bir gün kaldığı için yani o yüzden normal yani arkadaşımın eve gitmesi. Buradan şu an arkadaşıma sesleniyorum. Arkadaşım. Umarım ara tatil geldiğinde beraber oynarız ya. Arkadaşlar çünkü o onunla biz böyle neyse. Şimdi o oyunumuza bakalım. Birlikler bir. Toplum altın. Oo iyiymiş. Başka kod bilmiyorum ki ben ya. Ama bir yorumla yazın ya. Dur ya da şu aynı kodu kullanayım. T üç T üç T üç T üç sanırım. Dur eksik yazmışım dur. Fazla yazdım ellem. T üç. Dur dur. T üç T üç. Ama kod zaten kullanıldı ya. Başka kod yok ki, ben sallıyorum ya, sallıyorum o zaman. Şöyle yok lan, bu kod da gerçek bile olmaz lan. Neyse. Arkadaşlar şu kodda yorumla yazın. Abo. Neyse.
Gebert lan şunu benim yardımcım. Acaba şu arkadaşlar şu karakterle vurabiliyor muyuz ya? Önce şu slime'ı gebertek. Sanırım vuramıyor. Helal be küçük dostum. kırk sekiz. elli elli helal. Helal. Bir dakika. Sen benim arkadaşımın yerini kaptın. Onun yerine iyi bak. <laughs> Yalnız arkadaşlar bir şey mi? Bu da bir şey mi arkadaşlar, yani arkadaşımla ilgili daha fazla video istiyorsanız yani o müsait olduğu zaman böyle çekeriz yani. Tatillerde falan çekebilirim yani. Ta gerçi olmaya da biliyor zaten. Bazen olmaya da biliyor. O yüzden şey yapamayayım. O yüzden çekemeyebilirim. O yüzden ama gene de abone olun yani. Daha önceden çektiğim videolarımız da var yani. Onu da yükleyebilirim yani. Var aslında, evet. Neyse arkadaşlar, siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Ya bugünlük bitsin yani. Evet arkadaşlar, kendinize bakın, bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz.